Oldu ve bu arada altmış abone ulaştık cidden. <laughs> Abi çok iyi yaptım, dur. Ee, altmış abone olduk yani. Nasıl diye diyeyim, replik yapayım. altmış aboneye ulaştık.
altmış aboneye ulaştık. altmış aboneye ulaştık.
Hepinize merhaba, ben Yusuf, Minecraft Survival Games oynuyoruz ve eski adına adlı güzel yapacağız. Bugün de kimse çıkarak bugün de e, konu konuşacağım ve inşallah da güzel bir oyun dedim. Abi çok kötü kasıyor ve çok geç başlattım. Çok demeyeyim de hani geç başlattım. İnşallah da güzel olur biliyorum ve şu an kasıyor abi. Neden böyle bir şey oldu? Evet, düzeldi biraz. Abi aç şunu. Oh my god. Süper bir chest. Abi bunları niye açmadı? Oh my god. Abi şunu da açalım. Kaç. Şunu at. Evet, süper bir chest açtık ama bazılarını almadık çünkü şu adam da alabilir bize. Ve sekiz kişi kaldı bu arada, süper. Ee, bugün de dediğim gibi konum Minecraft'ta nasıl başladım, onun hakkında konuşacağım. Şuradan bir kılıç çıkarayım abi, hadi. Ee, şöyle alayım. Pan abi demir set olduk ya resmen. Şaka gibi ya. Şunları atayım da yukarı. Yavaş yavaş attım çünkü biliyorsunuz ee, masa yok yani. Daha taşımadık. Her videoda söylüyorum. Ne yapayım? Gel buraya, gel buraya. Sıçarım ağzına. Amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Küfür ettiriyorlar ya. Abi öküz gibi dalıyor ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Baba bak nasıl geliyor. Öküz ya resmen. Münafık. Ee, koştuğum için yani yoruldum abi. Şöyle şuradan kaçayım. Gelirsin gelirsin, gel. Gel gel. Abi hayvan gibi vuruyor yoksa. Salak ya bu. Yavaşladık. Şöyle koşayım da. Adam çıksa karşıma, şurada var da adamlar deri set off. Şunları kestiririz bakayım. Abi F N S olsa iyi olurdu. Abi hemen şunu yemek istiyorum. Yapacak bir şey yok yani. Gel buraya. Oh my god. Süper vurdum. Gel gel, kaç kaç şimdi sen kaç. O golden apple var. Yedirtmeyiz inşallah. Abi abi kılıcını aldığına göre geri dönecek ve vuracak. Ben fena vurdum ama fena rekt attım daha doğrusu. Kılıcımız iyi olsa şimdiye kadar ölmüştüm. Abi ne olacak bilmiyorum. Video like'larımı atmayı unutmayın. Like'larımı atırsak da emeğimle karşına vermişsiniz. Niye böyle bir aniden bir giriş yaptım bilmiyorum. Şu an depo video çekiyorum hani. O yüzden de e, yani mesela bu video çıkarsa ama Allah belanı versin. Oh kestik. İki tane de elmasımız var, tamam. Ee, şuradan bir elmas sword yapalım. O nasıl abi elmas çok gıcık yapıyorum böyle dememe. Hani mesela elmas sword diyorum yani. Çok tuhaf oluyor ve bu nasıl bir el abi? Hepsi ve Allah süper bir chest. Şöyle e, şunu da alalım. Yani e, tamam. Kumumuz da yok.
Ya ay ağzınıza sıçayım. Tövbe estağfurullah ya. Ağzınıza tüküreyim ya. Ya baksana şuna abi ya. Canım çoğalsın dalacağım zaten. Siz ikiniz kapışırsanız alırım ve konudan da bahsedemedim. Ee, bilmiyorum yani bahseder miyim bahsedemez miyim. O da düşünceli. Şunu atayım abi yere. Kapışın abi siz. Kapışın. Aferin size. O şu adamın oltası lazım bana da. Kestik. Gel buraya, gel buraya. Bunu da kestik. dört kişi kaldı, süper. Ee, abi orada olta var. Klavye boklaştı gene. Şöyle yapayım. Oltayı almak istiyorum. Tamam, oltayı da aldık. Şunları yakalım abi. Oha baksanız abi, otuz tane kişiyi doyuracak item var yani. Ölmek istemiyorum cidden. Ben de yavaş yavaş konudan bahsedeyim. Ee, dört kişi kaldık. Aa, sıkıntı değil ama. Olsun. Allah belanı versin ya. Oyun kaydı okları attım ya. Ya nasıl bir sa- salaklık bu ya. Yemin ederim. Yani bilerek de yaptığım bir şey değil ama. Abi o tam çubuk çıktı gene, ok yaparız az bir. iki golden apple. İyi. Ee, atalım abi şunları da. Adamlara bir deri set ben. Abi süper. Hani cidden bu durumumuz fenaydı yani. Hadi bakalım inşallah da güzel olur böyle aksiyonlu. Kaç adam öldürdük? Tamam, emin değilim. Şuradan gidelim. Hani çıktı sayıyorum sanki de ama ölünce de yani artık atlayacağım cidden, e, şey yapıyorsunuz. Hani sövenler de oluyor ama ne yapacaktık, hani konudan <laughs> bahsedecektik. Minecraft'ta nasıl başladım derseniz dört senedir Minecraft oynuyorum ama bir senesi e, nasıl oldu derseniz bir senesinde hani böyle Survival Games P V P bilmiyordum, cidden hiç bilmiyordum. İşte Musa ile birlikte başladık biz. E, ondan sonra böyle kaç ay, yani nasıl desem beş altı ay ilk başlarda oynadık. Sonra dedik hani ev falan yapıyorduk, survival oynuyorduk. Ondan sonra hani inekleri, zombileri falan kesiyorduk. Tuhaftı böyle, hani bilmiyorduk P V P. Ondan sonra dedik Musa ile gel bir kanal açalım. Çünkü YouTube'da videolar izliyorduk ama ben hala böyle eski videoları falan bilmiyordum. Musa biliyor mu bilmiyorum. Ondan sonra dedik kanal açalım, tamam işte birlikte kanalı açtık. Sonra biz videolarda falan hani ev yaptık, deniz kenarına ev yaptık falan. Şurada bir ee, eleman var, gel buraya. Önce bir oklamak istiyorum da çık or-, çıkma oraya. Aa, orada da bak üç kişi şuradayız şu an. Tamam, bunu kesersek. Hop. Tamam iyi. Sıçtı ağzımıza, dur. Kaç kaç kaç. Bunu okluyor lan. Ondan sonra dedik işte kanalda, e, devam edelim. Ayrı ayrı kanallara geçtik. Ama benim ilk kanalım beyler, e, Yusuf Oyundaydı. Onu da eski kanalımda demiştim zaten. Öyleydi yani, bilmiyorduk tabi o zamanlar. Tek Burak Oyunda'yı falan biliyorduk. Allah lanet tövbe lanet girsin. Burak Oyunda'yı biliyorduk. Sonra ilklerden işte Burak Oyunda dediğim gibi. Oha diyorum, yap yap. Onları biliyorduk yani. Dedim, e, yani demedi de ben Musa'ya gitmiştim laptopla. Hala bu laptop var. Bu da iki senedir oldu yani, var. O kötü.
A F K taklit yapıyor ite bak. Ondan sonra dedik işte, e, demedik daha doğrusu. Onlara gittim. Bir baktım bu değişik bir oyun oynuyor. Tamam mı? Allah Allah dedim, bu nasıl oyun? Ondan sonra izledim izledim, beğenmedim. <laughs> Ondan sonra dedi öğretiriz sana, sıkıntı değil falan dedi, tamam mı? Ama bilmiyorum hala oyunu. Dedi, e, işte böyle böyle, ilk başta anlatınca beğenmedim. Dedim ne saçma bir oyun, böyle bir şey mi olur falan. otuz kişi e, chestleri alıyor sonra birbirine dalıyor, ne anlamı kaldı falan dedim. Ondan sonra böyle yapa yapa sıkıldık. Yani sıkıldım daha doğrusu. Ondan sonra e, dedim bir bakayım oynayayım hani. Dedim bir oynayayım. Ondan sonra bir girdim. İlk başta tabii noobuz. Böyle hani oynamayı bilmiyoruz. F N S zaten e, bazı videolarımda görmüşsünüzdür. İlk Survival Games videolarımda e, Faik çıkmıştım, o da kuzenim. Ondan sonra işte e, şunu da bir okuyalım abi. Şu an adamı dalınca hani odaklanamıyorum konuşmaya. Oyuna pardon, konuşma ne alaka. Ondan sonra işte dedi tamam. E, oynadığımda e, şey oldu. Mesela of abi dur kessek mi ne yapsak? Aldım. Bu da G G Katniss mı? Abi oklayamadım. Tamam kaçtı it. Ondan sonra işte e, tamam oynayayım dedim. Sevdim oyunu hani oynamayı. Ondan sonra F N S kullanamıyorum, olta kullanamıyorum. Yayı da böyle hani attığımda tutturamıyorum öyle. E, ondan sonra tüyleri, F N S şeylerini falan, e, Flint, ne, bunun ismi ha, Flint. Bunları kullanmıyordum. Faik dedi kullan. O izliyordu çünkü. Oynam-, oynamıyordu ama izliyordu. Yani çoğunun şeyini o öğretti bana, böyle kullan, ok falan yapıyorsun dedi. Ondan sonra tamam dedim, hadi kullanayım. Videolarda gene kullanmadım, unuttum. Sonra kendim böyle oyun oynaya alıştım. Cidden hani insan oyun oynaya alışıyor. Şu an yani en sevdiğim oyunlardan bir tanesi de gördüğünüz gibi Minecraft. Onu çekiyorum. Ondan sonra P V P'm gelişti. Sonra Faik'le birlikte bir oynadık. Faik benden iyi oynuyordu. O öğretince bana. Ben onu bir gaza bastım dedi. Abi sen ne kadar iyi oynuyorsun falan. İşte öyle yani, Minecraft böyle hayatım. Hayatım Minecraft. <laughs> Öyle hemen abi o oyuna odaklanalım. üç kişi kaldık. Birisine ben, çoğunu ben kestim diye düşünüyorum. Ve hangisi benim acaba? Sol girdiğimiz için bilmiyorum. Abi kaç dakika olduğunu çok merak ettim. Ve en sevdiğim maplerden de bir tanesi. Dur bakalım. Abi ölürsem de atacağım. Konudan da bahsettik. İyi de adamlar kestik. Ama ölmek istemiyorum yani. Çabalayacağım. Abi şimdi hani, e, challenge, challenge videosunda da gördüğünüz gibi challenge çıkmadı ama güzel video olduğu için attım. Yani şimdi bok gibi video olsaydı, e, hani atamasaydım şey yapardınız. Abi bu adam ne yapıyor? Mallık yapıyor ya. Çok da fazla ok harcamayalım. Abi keselim de deathmatch'e kalalım, videoda uzamasın. Yani öyle bakalım. Gel buraya bro. Of yandım. Allah belanı vermesin, dur. <laughs> Salağa bak ya. Korktum yemin ederim, sonradan adam geldi. Abi bununla birebir kaldık. Ben bir tane golden apple yemek istiyorum.
Görünmüyor da. Cidden hani e, böyle oldu ve bu arada altmış abone ulaştık cidden. <laughs> Abi çok iyi yaptım, dur. E, altmış abone olduk yani. Nasıl diye diyeyim, replik yapayım. altmış aboneye ulaştık. Evet, tempo devam <laughs> falan. Böyle yani ge- gerçekten altmış abone olduk şu an. İyi, aktifliğimiz de iyi. Bakalım ne olacak. Abi şunu kovalasak deathmatch'e kalmadan alır mıyız? Bir de e, challenge önerin gençler. Challenge'ların süper olur. Bir tane daha bir şey diyeyim, sonra şu adamı keselim. Ee, bazı izleyiciler diyor abi crackli serverlarda falan da çek diyor. Ee, abi bu mal mı ya? Cidden böyle salak bir insan görmedim. Adam seni kovalıyor. Bu hala orada item boşaltıyor. Öyle bakalım. Ee, yani crackli serverlarda da video çekeyim mi? Yani çekmeyi düşünüyorum çünkü orada da video çıkıyor ve izleyici de çıkıyor. Bu da seni mutlu ediyor yani. Abi kazandık sayıyorum ben bu oyunu. Dur yazamam ki. Ee, depo video bundan da sonra da zaten e, bir güzel video çekeriz bakalım. Spoiler vermeyeyim de. Abi sen kime artistlik yapıyorsun ya? Dur bunu ben deli edeceğim, dur. Yumruğumla öldüreceğim. Ananın. Bu pro çıktı da. Pro çıktı da it. Abi ölmek istemiyorum. Kestik. Yarım kalple. G G. Channel'ı kızmışız lan. Abi Golden Apple demek istiyorum. Cidden güzel video oldu. Yani video like, yorum, like, yorum atırsak emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Ve e, bir önceki videoları da izleyin, like, onları da like, yorum atmayı unutmayın. Yani süper bir videolar. Hani bir önceki video gerçekten güzeldi. İşte öyle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.